Birazdan dinleyeceğiniz tüm alıntılar Bernard Shaw'ın en değerli eserlerinden özenle derlendi. Kıymetli dinleyicilerimizden istirhamım bu derin anlam taşıyan sözleri sonuna kadar sabırla dinlemenizdir. Asla unutmayın. Yasalarınızı yargıçlara, dininizi de piskoposlara teslim ederseniz çok geçmeden bir de bakarsınız ne yasa kalmış ne de din. İşleyebileceğiniz en büyük günah başkasından nefret etmek değil, ona kayıtsız kalmaktır. İnsanlık dışı olmanın özü nefret değil, kayıtsızlıktır. Akıllı adam aklını kullanır, daha akıllı adam başkalarının da aklını kullanır. Dürüst insan her zaman gerçeği söyler. Akıllı insan ise sadece zamanında. Yaşlandığınızda gülmeyi bırakmazsınız. Gülmeyi bıraktığınızda yaşlanırsınız. Askerlerin birbirini tanıma şansı olsa savaşlar biter. Dünyada barışı sağlamak isterseniz politikacıları öldürün yeter, halklar birbirleriyle anlaşır. Bütün zekamı, yeteneğimi, şöhretimi, eserlerimi, akşam eve zamanında gelip gelmeyeceğimi merak eden bir kadın için feda edebilirim. Aşk, bir kişiyle başka herkes arasındaki farkın fena halde abartılmış şeklidir. Seni sessizken sadece önemseyenler duyabilir. Hayal gücü, yaratılışın başlangıcıdır. Arzu ettiğinizi hayal edersiniz, hayal ettiğinizi yaparsınız ve sonunda istediğinizi yaratırsınız. Hayatta iki trajedi bulunur. Bir tanesi kalbinizde tutkuyu yitirmek, diğeri ise kaybettiğiniz tutkuyu geri kazanmaktır. Yapan yapar, yapamayan eleştirmen olur. Nasılsa inanmak istediklerine inanacaklar. O yüzden kendin ol. Asla bir domuzla güreşme. İkiniz de kirlenirsiniz ama bu sadece domuzun hoşuna gider. Hem iyimserler hem de kötümserler topluma katkıda bulunur. İyimser uçağı icat eder, kötümser paraşütü icat eder. Hayatta saadeti yapan şeyler çok küçük parçalardır. Bir iyilik, bir gülümseme, tatlı bir bakış, iyi bir dilek. Bilmem fark ettiniz mi? İnsanlar hep kendilerinde olmayan şeyleri abartırlar. Herkes doğruluk ve iyiciliğe tapınır. Çünkü onlarda hiç yoktur. Çocuklarınıza ders vermek istiyorsanız kendinizi örnek gösterin. Ama sizin gibi olmaları için değil, sizin gibi olmamaları için.
Sanat var olmasaydı gerçeğin kabalığı dünyayı katlanılmaz kılardı. En nihayetinde yanlış yol her zaman bir yere çıkar. Eğer yürüdüğün yolda engeller yoksa o yol seni bir yere götürmez. Özgürlük geceleri kimseyi düşünmeden uyuyabilmektir. Hayat kendini bulmakla ilgili değildir. Hayat kendini yaratmakla ilgilidir. Kendinizin okuyamayacağı bir kitabı bir çocuğa asla vermemeyi bir kural haline getirin. Sana yapılmasını istemediğin bir şeyi başkasına yapma. Aynı zevkleri paylaşmıyor olabilirsiniz. Bir şeyler görüyorsun ve neden diyorsun ama ben asla olmayan şeyleri hayal ediyorum ve neden olmasın diyorum. Fikirlerini değiştiremeyenler hiçbir şeyi değiştiremezler. Yemek sevgisinden daha samimi bir sevgi yoktur. Mantıklı insan kendini dünyaya uydurur. Mantıksız olansa dünyayı kendine uydurmaya çalışmakta ısrar eder. Bu nedenle tüm ilerleme mantıksız insana bağlıdır. Yalancının cezası kimsenin kendine inanmayışı değil, asıl kendisinin kimseye inanmayışıdır. Başarı asla hata yapmamaya değil, aynı hatayı ikinci defa yapmamaya bağlıdır. Vatanseverlik, bu ülkenin içinde doğduğunuz için diğerlerinden daha üstün olduğunuza dair inancınızdır. Hiçbir şey bilmiyor ve her şeyi bildiğini düşünüyor. Bu açıkça siyasi bir kariyere işaret ediyor. Yüzünüzü görmek için cam ayna kullanırsınız. Ruhunuzu görmek içinse sanat eserleri. Dans etmek, yatay arzuların müzikle meşrulaşmış dikey ifadesidir. Kötümser bir kişi, başkalarının da kendisi kadar kötü olduğunu düşünüp onlara kin duyan insandır. Benim şaka yapma şeklim doğruyu söylemektir. Bu dünyanın en komik şakası. Nefret korkmuş bir korkağın intikamıdır. Özgürlük sorumluluk anlamına gelir. Bu yüzden çoğu insan bundan korkar. Kendinizi temiz ve parlak tutsanız iyi edersiniz. Çünkü arkasına geçip dünyayı görmeniz gereken pencere sizsiniz.
Bütün büyük gerçekler küfür olarak başlar. İçki, zavallı adamın acı dolu yaşama operasyonuna dayanmasını sağlayan kloroformdur. Dünyadaki en trajik şey, onurlu bir adam olmayan dahi bir adamdır. İnsanlar öldüğünde hayat komik olmayı bırakmaz. İnsanlar güldüğünde ciddi olmayı bırakmaz. Suçlular kanunun eliyle ölmezler, diğerlerinin elleriyle ölürler. Bir kadın her zaman farklı bir kadını seçen adamı seçer. Vatanseverliği insan ırkının aklından silmedikçe asla sessiz bir dünyamız olmayacak. Hayvanlar benim arkadaşlarımdır. Ben arkadaşlarımı yemem. Karın ve yakınların sana saygı duymuyorsa, bil ki sende konfor bozan bir derinliği fark ettikleri içindir. Onlara gerçek yüzünü göstermişsindir. İnsanlar gerçeği gördüklerinde korkar. Çünkü hakikat daima huzuru bozar. Aptal bir adam ne zaman utanacağı bir şey yapsa, bunun onun görevi olduğunu söyler. Yapılması gerekeni yapmak seni mutlu etmeyebilir ama seni harika yapar. Hayran oldukları kadının önünde bütün erkekler aynıdır.